Arkadaşlarım merhaba. Osmanlı Devleti'nde gerileme dönemi videomuzla e, karşınızdayım. Evet, bu dönemde gerileme dönemi hakkında e, neler olduğuna dair bilgi vereceğiz. E, tabii ben masayı kırıp dökmezsem <laughs> pistreme oldu, onun için de ayrıca özür dilerim. Evet. Şimdi arkadaşlar genel anlamda on sekizinci yüzyılda neler var? E, öncelikle siyasi gelişmelerinden bahsedeceğiz. Sonra ise siyasi gelişmelerin akabinde de ıslahatlarından bahsedeceğiz. Şimdi on sekizinci yüzyılda Osmanlı-Rus Savaşı'nı görmekteyiz. Osmanlı-Venedik-Avusturya Savaşları'nı görmekteyiz. Osmanlı-Rusya-Avusturya Savaşları var. Gene Osmanlı-Rus Savaşı, Küçük Kaynarca Antlaşması var ve sonunda da tekrardan Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşları, son olarak da Yaş Antlaşması var kıymetli arkadaşlarım. Şimdi sırasıyla devletlerle olan duruma bakalım. Osmanlı-Rus Savaşı ve Prut Antlaşması bin yedi yüz on bir. Şimdi nedenlerine baktığımızda kuzeyde Baltık Denizi'ne açılmak isteyen Rus Çarı birinci Petro, İsveç Kralı on ikinci Şarl Poltava Savaşı'nda yendi. Rusya kaçan İsveç Kralı'nı yakalama bahanesiyle Osmanlı topraklarına girdi. Bu e, adamların tarihteki emelleri neydi? Sıcak denizlere açılmak. Bu bahaneyle Osmanlı topraklarına giriyor mu? Sıcak denizlere girme olayını gerçekleştiriyor mu? Evet. Daha sonra Petro'nun Osmanlı'ya bağlı Eflak ve Boğdan beylerini Osmanlı'ya karşı kışkırtmış olması var. İsveç Kralı Şarl'ın Osmanlı Padişahı'nın Rusya'ya karşı kışkırtması var. Osmanlı Devleti'nin İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya kaptırdığı yerleri geri almak istemesi e, bu e, Osmanlı-Rus Savaşı'nın nedenleri arasında. Bu nedenlerle Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş açıyor bin yedi yüz on bir yılında ve Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa Rus ordusunu Prut Nehri'nde yakalıyor. Zor durumda kalan Petro barış istemek durumunda kalıyor. Yeniçeri askerlerine güvenmeyen Baltacı Mehmet Paşa Rus ordusunu ne yapıyor? Ee, yok etmek yerine onlarla bir anlaşma imzalıyor ki bu tarihteki bu anlaşmaya Prut Antlaşması diyoruz. bin yedi yüz on bir. Prut Antlaşması nedenlerine baktığımızda, maddelerine baktığımızda İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya bırakılan Azak Kalesi ve çevresi Osmanlı Devleti'ne geri iade edilmiştir. Rusya İstanbul'da daimi elçi bulunduramayacaktır. Rusya Lehistan iç işlerine karışmayacaktır. İsveç Kralı serbestçe ülkesine dönebilecektir. Bu anlaşmanın önemine baktığımızda Osmanlı Devleti İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya kaptırdığı yerleri geri almıştır arkadaşlar. Bu son derece önemli. Prut Antlaşması'ndaki başarı Karlofça Antlaşması ile kaybedilen yerlerin geri alınabileceği umudunu da arttırmıştır kıymetli arkadaşlarım. Evet. Daha sonra hangi e, olayı görüyoruz siyasi olarak? Osmanlı-Venedik Avusturya Savaşları'nı görüyoruz ve Pasarofça Antlaşması'nın yapılışını görüyoruz. Şimdi Osmanlı-Venedik Avusturya Savaşları'nın Genel olarak nedenlerine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması ile Venedik'e kaptırdığı yerleri geri almak istemesinin etkili olduğunu görürüz. Venediklerin baskısı altında ezilen Mora halkının Osmanlı'dan yardım istemesi etkili olmuştur. Ve Venediklerin Osmanlı ticaret gemilerine saldırmaları söz konusudur. Osmanlı Devleti Venedik'e savaş ilan etmiş. Sadrazam Silahtar Ali Paşa kısa sürede Mora'yı Venediklerden geri almıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bu başarısından korkan Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmiştir. Ee, ve daha sonra ise Osmanlı Devleti Yeniçeri'nin disiplinsizliği yüzünden Avusturya karşısında başarılı olamamıştır. İzninizle. Başarısız olamamıştır arkadaşlar. Avusturya Belgrad'ı ele geçirerek Sırbistan üzerine yürümüştür. Ee, yeni sadrazam damat e, İbrahim Paşa Avusturya ve Venedik ile Pasarofça Antlaşması imzalamıştır. Tarihlerden bin yedi yüz on sekiz arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması'nın maddelerine baktığımızda ilk olarak Eflak'ın batısı Belgrad, Sırbistan ve kuzeyi Avusturya bırakılmıştır. Mora Yarımadası Osmanlılara bırakılmıştır. Arnavutluk, Hersek ve Dalmaçya kıyıları Venediklere bırakılmıştır. Pasarofça Antlaşması'nın önemine baktığımızda bu anlaşmayla Osmanlı Devleti'ne Lale Devri başlamıştır. İlk kez Çelebi Mehmet zamanında başlayan Osmanlı-Venedik Savaşları kesin olarak sona ermiştir. Karlofça Antlaşması'nda kaybedilen Mora geri alınmıştır. Ancak Belgrad Avusturya'ya bırakılmıştır. Yeni toprakların kaybedilmesi üzerine Osmanlı Devleti dış politikasını değiştirmiş, savunma yönelik bir politika izlemeye başlamıştır. Daha önceki videolarımızda anlattığımızda Belgrad'ın Orta Avrupa'nın kapısı olduğuna e, vurgu yapmıştık. Burada arkadaşlar Belgrad'ın Avusturya'ya bırakıl-, bırakılması hoş bir durum olmamıştır. E, bunu da söylemek isterim. Evet. Bir diğer e, savaşılan devlet Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşları ve Belgrad Antlaşması arkadaşlar. Bu savaşların nedenlerine baktığımızda Rusya'nın Lehistan iç işlerine karışması, Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Rusya ile Avusturya arasında gizli bir ittifak kurulmuş olması, Rusların Kırım'a girmeleri ve Bahçesaray'ı yakıp yıkmaları, Osmanlı-İran Savaşları'nda Kırım Hanı'nın Osmanlı'ya göndereceği yardımın Rusya tarafından engellenmiş olması etkilidir. Bu nedenlerle savaş başlıyor. Osmanlı Devleti Rusya ve Avusturya'ya karşı başarılar kazanıyor. Fransa'nın da arabuluculuk etmesi sonucunda Avusturya ve Rusya ile ayrı ayrı Belgrad Antlaşmaları imzalanıyor arkadaşlar. Tarihlerden bin yedi yüz otuz dokuz. Belgrad Antlaşması'nın maddelerine şöyle bir göz attığımızda Ruslar savaşta aldıkları yerleri geri verecek. Azak Kalesi Ruslarda kalacak ancak Ruslar bu kaleyi yıkacak. Rusya Karadeniz ve Azak Denizi'nde savaş gemisi ve tersane bulunduramayacak. Avusturya Pasarofça Antlaşması ile aldığı yerleri geri verecek, Banat Yaylası hariç. Şimdi Belgrad Antlaşması'nın önemine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı son kazançlı anlaşmadır. Sınavlarda da zaten sorulur. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzalamış olduğu son kazançlı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru her an karşınıza çıkabilir. O yüzden Belgrad Antlaşması son derece önemli bir anlaşma arkadaşlar. Karadeniz'in Türk Gölü olduğu son kez kabul edilmiştir. Hangi anlaşmayla Karadeniz'in Türk Gölü olduğu son kez kabul edilmiştir diye bir soru çıkarsa karşınıza yine Belgrad Antlaşması diyeceksiniz arkadaşlar.
Fransızlara arabuluculuğundan dolayı Fransızlara verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Tarih kaç? bin yedi yüz kırk arkadaşlar. Bu da tabii ki Osmanlı'nın e, sınırlayan, egemenliğini sınırlayan, sıkıntılar yaratan, ileriki dönemlerde problemler yaratan bir durum olacaktır ekonomik anlamda. Bu başarıda Humbaracı Ahmet Paşa'nın askeri alandaki ıslahatları etkili olmuştur. Şimdi e, Belgrad Antlaşması yapılıyor. Bu o dönemde bir başarı olarak kabul ediliyor. Bu başarının sağlanmasında, yani askeri anlamda bu başarının sağlanmasında Humbaracı Ahmet Paşa'nın askeri alandaki ıslahatlarının etkili olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması ile Avusturya'ya kaptırdığı yerleri Banat Yaylası hariç geri almıştır. Bu da önemli bir gelişmedir kıymetli arkadaşlarım. Şimdi Osmanlı-Rus Savaşı, tekrardan Osmanlı bir Rus Savaşı gerçekleşiyor ve bu savaş sonrasında da Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanıyor. Şimdi Osmanlı-Rus Savaşı'nın nedenlerine baktığımızda Rus Çariçesi ikinci Katerina'nın Kırım'ı Kafkasları ele geçirmek istemesi, Rus Çariçesi Katerina'nın Lehistan'daki taht mücadelelerine karışması üzerine Lehlilerin Osmanlı'dan yardım istemesi, Baltık Denizi ve İngilizlerin de yardımıyla Cebeli Tarık'tan Akdeniz'e gelen Rus donanması Çeşme önlerine Osmanlı donanmasını yakmıştı. Çeşme bozgunu bin yedi yüz yetmiş. Daha önce de yakmıştı biliyorsunuz. Çeşme, Sinop. Değil mi? Buraları yakmıştı. Ee, yakma sebebi ne? İlerlemesine engel olmak. Ee, Osmanlı'yı oyalamak. Osmanlı donanmasına mücadele kabiliyetini eket vurmaktır arkadaşlar. Evet. Kartal Meydan Muharebesi'nde yüz seksen bin kişilik Osmanlı ordusu otuz bin kişilik Rus ordusu karşısında ağır bir yenilgi almıştır. Bu olayları duyan üçüncü Mustafa kederinden ölmüştür. Her padişah arkadaşlar belirli ölüm nedenleri oluyor. Tabii ki bu son derece üzücü. Uzun süre tahtı geçmek için beklemişsiniz. Ondan sonra savaşlarda mücadele ediyorsunuz ve yeniliyorsunuz. Bu kaldırılabilirliği zor bir durum arkadaşlar. O yüzden üçüncü Mustafa ne yazık ki psikolojik anlamda buna dayanamayarak ölüyor. Tahta geçen birinci Abdülhamit barış istemiş ve bunun akabinde de Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanıyor bin yedi yüz yetmiş dört. Küçük Kaynarca'nın maddelerine şöyle bir göz attığımızda Kırım bağımsız olacak, Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek ve Rus ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecek. Ruslar da, Ruslara da kapitülasyonlar verilecek. Osmanlı Devleti Rusya savaş tazminatı verilecek. Bakın Osmanlı Devleti Rusya savaş tazminatı veriyor. Şartları ne kadar ağır olduğunu düşünün. Rusya Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoksların haklarını koruyacak. Şimdi anlaşmanın önemli maddeleri, yani bu anlaşma e, sebebiyle ortaya çıkan bir takım problemler var. Bir kere zaten Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı şartları en ağır olan anlaşma arkadaşlar, Küçük Kaynarca Antlaşması. Ortodokslara himaye hakkını elde eden Rusya, Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatı bulmuştur. İlk defa Müslüman olan bir ülke Osmanlı Devleti'nden ayrılmıştır. Neresi orası? Kırım arkadaşlar. Osmanlı Devleti ilk defa savaş tazminatı ödemiştir. Karadeniz Türkleri olmaktan çıkmıştır. Ruslar ilk kez kapitülasyonlardan yararlanmaya başlamışlardır ve Balkanlar ve Boğazlar Rus tehdidine açık hale gelmiştir. Bu da son derece üzücü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şartları gerçekten çok ağır olan bir anlaşma. Hangi anlaşma o? Küçük Kaynarca Anlaşması bin yedi yüz yetmiş dört tarihlerden. Evet. Daha sonra Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşları hemen akabinde devam ediyor arkadaşlar. Nedenlerine baktığımızda bu savaşların gizli anlaşma yapan Rusya ve Avusturya'nın Osmanlı topraklarının kendi aralarında paylaşma durumları var. Rus Çariçesi ikinci Katerina bağımsız olan Rusya'ya girerek burayı işgal ettiğini duyuruyor ve bu nedenlerle de birinci Abdülhamit Rusya savaşı ilan ediyor. Avusturya Rusya'nın yanında savaşa giriyor. Fransa'da ihtilal çıkması üzerine ki bu hangi ihtilal? bin yedi yüz seksen dokuz Fransa ihtilali arkadaşlar. E, Fransa'da ihtilal çıkması üzerine Avusturya Osmanlı Devleti ile Ziştove Anlaşması imzalayarak savaştan çekiliyor. Tarih bin yedi yüz doksan bir. Bu anlaşmayla Avusturya aldığı yerleri geri vermiştir. Şimdi Ziştove Anlaşması'nın önemine baktığımızda Kanuni devrinde başlayan Osmanlı-Avusturya Savaşları kesin olarak arkadaşlar sona eriyor. Ziştove Anlaşması'ndan sonra yalnız kalan Rusya Osmanlı Devleti ile bir de Yaş Anlaşması'nı imzalıyor. Tarihlerden bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması maddelerine baktığımızda Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Dinyester Irmağı iki ülke arasında sınır kabul edilmiştir. Yaş Anlaşması'nın önüne baktığımızda bu anlaşmayla Osmanlı Devleti'nin yıkılış dönemi başlamış. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu resmen kabul etmiştir. Bu da son derece üzücü bir durum arkadaşlar. Kırım'ın elden gitmesi. Evet. Bu dönemde e, Doğu'da da tabii savaşlar devam ediyor. Osmanlı-İran savaşlarına baktığımızda İran'daki karışıklıklardan yararlanmak isteyen Rusya İran'a saldırıyor. Osmanlı Devleti de İran'a giriyor. Fransa'nın araya girmesi sonucu Rusya ile İstanbul Anlaşması tekrardan bir e, anlaşma yapılıyor. bin yedi yüz yirmi dört yılında imzalanıyor. Buna göre İran'ın kuzeyi Rusya'ya, batısı Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır. Bu durumu kabul etmeyen İran Osmanlı'ya savaş açmıştır. Tabii ki topraklarınızın paylaşıldığını düşünün arkadaşlar. İster istemez bu bir savaş hali e, ortaya çıkartır. Sonuçta Kerden yani ikinci Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalanıyor bin yedi yüz kırk altıda kimle? İran'la. Buna göre birinci Kasr-ı Şirin Anlaşması esas alınmış. birinci Kasr-ı Şirin Anlaşması bin altı yüz otuz dokuz tarihinde imzalanmıştı arkadaşlar. Ve Zagros Dağları sınır kabul edilmiştir. Böylece günümüze kadar süren dostluk dönemi başlamıştır arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Evet, siyasi olarak e, şeyimiz bu şekildeydi kıymetli arkadaşlarım. E, konu anlatımımız bu şekildeydi. E, hemen akabinde neden bahsetmemiz gerekiyor? Bu dönemde yapılan ıslahatlardan bahsediyoruz. Az önce devletin e, siyasi durumunu anlatırken bu döneme Lale Devri adı verildiğinden bahsetmiştik. Şimdi Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Anlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile sona eren devre Lale Devri deniyor arkadaşlar. Devrin padişahı üçüncü Ahmet, sadrazamı ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Şimdi Lale Devri ıslahatlarına baktığımızda Avrupa'ya ilk kez geçici elçiler gönderiyor. Bakın daimi demiyorum, geçici elçiler gönderiliyor. Sait, Ferit, e, Sait Efendi Ve İbrahim Müteferrika ilk kez Türk matbaasını kuruyorlar. bin yedi yüz yirmi yedi tarihinde Yalova'da bir kağıt fabrikası kuruluyor. Tulumbalıcılar Bölüğü adı ilk kez e, itfaiye bölüğü olarak ne yapılıyor? Kuruluyor. İstanbul'da bir kumaş fabrikası ve Çini atölyesi kuruluyor. İlk kez çiçek aşısı uygulanıyor. Şimdi bu son derece önemli arkadaşlar. Birçok Osmanlı padişahının evladı e, o dönemlerde bilinmemesine rağmen çiçekten e, hayatını kaybetmiştir. O nedenle çiçek aşısının bulunması son derece önemli bir buluş. Evet, İstanbul'un e, çeşitli yerlerinde e, bu aşının uygulanması son derece önemli o açıdan. Çok fazla hastalıktan insan öldüğü için arkadaşlar. İstanbul'un çeşitli yerlerinde bu dönemde pek çok kütüphane açılıyor. Demek ki bilime, ilime, sanata önem veriliyor bu dönem. Öyle bir dönem. Pek çok Doğu klasiği de e, kütüphanelerin açılmasından hemen sonra Türkçe'ye çevrilmiş. Şimdi Lale Devri Osmanlı Devleti'nin not olarak söyleyebileceğimiz Batı'nın üstünlüğünü kabul edildiği ve Batı'nın örnek alınarak ıslahatlar yapıldığı dönemi ifade ediyor bize arkadaşlar. Bu önemli bir nottur. Evet, bir diğer önemli birinci Mahmut'un ıslahatları. Bu dönemdeki devlet adamlarının yapmış olduğu ıslahatlara bakıyoruz. birinci Mahmut'un ıslahatları. üçüncü Ahmet'ten sonra tahta geçen birinci Mahmut ilk iş olarak İstanbul asayişini yeniden sağlıyor. Patronu Halil ve arkadaşları yakalanarak idam ediliyor arkadaşlar. Islahatlarına baktığımızda aslen bir Fransız olan Humbaracı Ahmet Paşa topçu ve humbaracı ocaklarını modern usullere göre yeniden bir düzene sokmuştur. Humbaracı Ahmet Paşa orduda bölük alay tabur sistemini kurmuştur arkadaşlar. Avrupa'yı tarzda subay yetiştirmek amacı ile Kara Mühendishanesi kurulmuştur. Bazı kaynaklarda e, Ber, Berri Hümayun, Ber toprak parçası, kara demek, Be, e, Beri Ber e, Mühendishanesi şeklinde de geçiyor arkadaşlar. Maliyeyi düzeltmek amacıyla çalışmalar yapılmıştır. Şimdi bu dönemde demek ki ordunun belirli e, kısımlarına önem veriyor. Orduda ıslahat, revize çalışmaları var. Ondan sonra e, askeri alanda var, mali alanda düzenlemeler yapılıyor. Bunlar da son derece önemli, kıymetli arkadaşlarım. Bir diğer önemli e, ıslahat adamı bu dönemin aynı zamanda e, padişahı. Üçüncü Mustafa arkadaşlar. Üçüncü Mustafa'nın ıslahatlarına baktığımızda Fransız Baron de Tott, topçu ve sıkam askerlerini düzenlemeye e, çalışıyor. Hafif ve hızlı toplar dökülüyor. Sürat topçuları ocağı kuruluyor. Haliç'te de, e, Hendesehane adıyla denizcilik ve topçuluk öğretimi yapılan yeni bir okul açılıyor. Deniz subayı yetiştirmek amacıyla Deniz Mühendishanesi. E, bakın bir öncekinde mühendishaneyi Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi açılmıştı. Bunda da ne açılıyor? Mühendishaneyi Bahri Hümayun yani Deniz Mühendishanesi kuruluyor. Eski e, Türkçe ile söylersek. Evet. Maliye e, alanında da çalışmalar yapılmıştır. üçüncü Mustafa devri on sekizinci yüzyılda maliyenin en iyi durumda olduğu devirdir. Bu dönemde maliye açık vermemiştir arkadaşlar. Mali açıdan güzel bir durum.
Evet, birinci Abdülhamit ıslahatlarına baktığımızda sürat topçuları ocağı geliştiriliyor. Karadeniz ve Ege kıyılarında yine yeni tersaneler kuruluyor. Ordunun subay ihtiyacını karşılamak için istihkam okulu açılıyor. Askerlikle ilgili Batı dillerindeki eserler Türkçe'ye çevriliyor. Mali alanda da çalışmalar yapılıyor. Temelde iç borçlanma esasına dayanan esham sistemi kuruluyor arkadaşlar. Bu da sorulur. O yüzden esham sistemi e, şeyleri anlatırken, sistemleri anlatırken e, onlara da değineceğiz. O yüzden şu an sadece ismi söylemekle geçiyorum. E, o sistemlerden bahsettiğimizde, maliyeyi geniş olarak anlattığımızda o konulara da değineceğiz arkadaşlar. Evet, üçüncü Selim'in ıslahatlarına baktığımızda Avrupa tarzda Nizam Cedid Ocağı adlı bir ocak, bir ordu kuruluyor arkadaşlar. üçüncü Selim Nizam Cedid Ocağı'nın ihtiyaçlarını karşılamak için İrade Cedid adıyla ayrı bir hazine kurduruyor. Kara ve Deniz Mühendishanesi geliştirerek e, Mühendishane Berri Hümayun, Mühendishane Bahri Hümayun adıyla ne yapılıyor? De, e, bu isimler kullanılıyor. Bir öncekinde de söylemiştik. Yani bazı kaynaklarda Ber, Berri Hümayun, Bahri Hümayun olarak geçiyor. Onlar da gene aynı şekilde arkadaşlar, karıştırmayalım. Batı'daki bilim ve teknik siyasi alandaki gelişmeleri takip edebilmek amacıyla Londra, Paris, Viyana, Berlin gibi merkezlerde daimi elçilikler kuruluyor. Son derece önemli daimi elçiliklerin açılması. E, nerelerde kurulduğu çıkabilir arkadaşlar. Bir daha tekrarlayalım o yüzden. Daimi elçilikler nerelerde kurulmuş? Londra, Paris, Viyana ve Berlin. Bunları unutmuyoruz. Son derece önemli. Fransızca okullarda ilk kez yabancı dil olarak okutulmaya başlandı. Yerli malı kullanımı için çaba harcandı. İlk devlet matbaası kuruldu. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı devam ettiği bir sırada Nizami Cedid Ordusu'nun İstanbul'da donanmasını fırs- İstanbul'da olmamasını fırsat bilen e, kimler arkadaşlar? Bazı Yeniçeriler ıslahatların önemini kavramayan halk kitlesi de yanlarına almak suretiyle ne yaptılar? Kabakçı Mustafa önderliğinde ayaklandılar arkadaşlar. İsyancılar Nizami Cedid kışlarına basarak e, ocağı dağıttılar. üçüncü Selim'i tahttan indirerek yerine dördüncü Mustafa'ya da e, padişah ilan ettiler. Bu da son derece Osmanlı tarihinde önemli olan bir hadisedir. Bunu da bilmeniz önemli, kıymetli arkadaşlar. Şimdi on sekizinci yüzyılın e, da yapılmış olan ıslahatların genel özelliklerine baktığımızda on yedinci yüzyıl ıslahatlarından farklı olarak Avrupa örnek alınmıştır. on sekizinci yüzyıl ıslahatları on yedinci yüzyıl ıslahatlarına göre daha köklüdür. Askeri alanda ağırlıklıdır. E, ıslahatlar yapan kişinin döneminde geçerli olmuş bir devlet politikası haline e, gelememiştir. Yani kökleşmemiştir arkadaşlar. Islahatlar Yeniçerilerin halkın ve ulemanın tepkisiyle karşılaşmıştır. Yönetim ve E, hukuk alanında e, ıslahat e, bu dönemde yapılmıyor. on yedinci yüzyıl ıslahatlarına göre daha başarılıdır ama devletin çöküşü önlenememiştir. Devlet adamları tarafından e, yapılmıştır. Devlet adamları tarafından oluşturuluyor, köklü olamıyor. Devletin e, yıkılması da maalesef arkadaşlar önlenememektedir. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Ee, Osmanlı tarihi on sekizinci yüzyıl gerileme dönemini de anlatmış olduk. Islahatlarını ve siyasi durumunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dağılma dönemini anlatacağız bir sonraki videomuzda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalıma takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da Esra Hoca Tarih, Esra Hoca, Esra Hoca Tarih Instagram hesabımızda lütfen takip edin arkadaşlar. Bu videolar belli bir emek doğrultusunda yapılıyor. Ee, içerikler bir emek doğrultusunda hazırlanıyor. Lütfen e, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Emeğe de saygı gösterin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.